Başbakan Ahmet Davutoğlu sözde Ermeni soykırımı iddialarına ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı. Ermeni diasporasına destek veren ülkelere aslında çok sert mesajlar gönderdi Başbakan Ahmet Davutoğlu. Bir tarafta lobiler Türkiye aleyhtarı davranırken, kirli çevreler tahrik edici şekilde bu çabalara katılırken Türkiye 100 yıl önce savaştığı ülkelerin liderlerini ağırlıyor dedi. Yarın Çanakkale'de 25 ülkenin liderini ağırlıyor Türkiye. O toplantıya dikkat çekti Başbakan Ahmet Davutoğlu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Fransa'nın yarın Erivan'da olacak olması, o törenlere katılacak olmasına da aslında tepki gösterdi Başbakan Ahmet Davutoğlu. Azerbaycan-Ermenistan görüşmelerini yürüten Minsk grubunun tarafsızlığına bu durum gölge düşürür dedi Başbakan. Objektif davranmaları gerekir dedi. Üçüncü dünya ülkeleri yeter ki gölge etmesinler bu konuda ifadesini kullandı. Ekonomik yaptırım olacak mı diye soruldu Başbakan Ahmet Davutoğlu'na. Gerekli girişimlerin yapıldığını ifade etti. Peki bu açıklamalar güveninizi sarstı mı diye de bir soru yöneltildi Başbakan Davutoğlu'na. Başbakan bize dönük olarak tarihi tahrif eden tutumlar hayal kırıklığı yaratır dedi. Bir anlamda hayal kırıklığı da yaşadıklarının altını çizmiş oldu. Tabii Başbakan Ahmet Davutoğlu sadece Ermenistan, Erivan yani bu konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunmadı. Sözde Ermeni soykırımına ilişkin değerlendirmelerde bulunmadı. Bugün aslında güne damgasını vuran bir girişimde bulundu Başbakan Davutoğlu. 23 Nisan özel oturumunda, genel kurulda yapılan 23 Nisan özel oturumunda bir konuşma yaptı. O konuşmanın ardından Muhalefet Partisi liderlerinin yanına gitti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Devlet Bahçeli'nin teker teker elini sıktı. İşte bu konuda Başbakan Ahmet Davutoğlu'na soruldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu da bugün bayram, bunu yapmam gerekiyordu dedi. Seçim sürecine giderken hepimiz aynı gemideyiz ifadesini kullandı Başbakan. Özetle Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamaları böyleydi Buket.